Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan menüsü yaptık. Öncelikle pidemizi yaptık, hazırladık. Bir su bardağı su, yarım yaş maya, bir tatlı kaşığı şeker koyup güzel bir şekilde unu da ilave edip güzel bir şekilde yoğurmaya başladık. Tuzu en son koyduk üstüne çünkü maya o zaman etkisini kaybeder arkadaşlar. Hamurumuz katı bir hamur olmayacak arkadaşlar. Gayet yumuşak bir hamur olacak.
Bir saate yakın 45 dakika mayaladıktan sonra iki beziye bölüyoruz. Ondan sonra güzel bir şekilde üstüne yumurta tekrar iki bez alıyoruz. İki beziyi tekrar mayalandırıyoruz arkadaşlar. Bir 20 dakika falan. Daha sonra üzerine yumurta sürüp şekli. Hamurumuz mayalanana kadar bir taraftan patates yaptım. Fırında tavuklu patates. Patatesleri ufak ufak doğradım. Üstüne soğan doğradım. Baharatlarını karabiber, pul biber, salça isteğe bağlı koydum. Bu daha önce haşladığım, kızarttığım tavuktan koyuyorum arkadaşlar ben içine. Pişmemiş tavuk koymuyorum. Biraz daha sosu kokmasın diye. Daha sonra fırına sürdüm. Üzerine de isteğe bağlı ben margarin koydum. Tereyağı da koyabilirsiniz, sıvı yağ da koyabilirsiniz arkadaşlar.
O fırında pişene kadar bir taraftan 2 su bardağı pirincimi yıkadım, güzel bir şekilde ısladım. Kenara koydum. Şimdi bir taraftan beyaz buğdayımızı koyduk. Pirincimiz kenarda ıslanana kadar buğdayımızı da haşlayalım. Yoğurtlu çorba yapacağız arkadaşlar yanına. Bir miktar da üzerine çıkacak kadar da su koydum ocağa. Ve o da pişe haşlanana kadar daha önce dolaba koyduğum organik annemlerin bahçesinden olan eriği bir tencereye koydum. Güzel bir şekilde yıkadım. Üzerine su ilave ettim. Onu da ocağa attım arkadaşlar. Göz kararı, isteğe bağlı. Üzerine çıkacak kadar su ilave ediyorsunuz. O da pişene kadar bir taraftan şehriyemi, tereyağımı, sıvı yağını koydum ocağa pilavı pişirmek için. Tereyağı biraz koyduğunuz zaman hem tane tane duruyor hem de lezzetli oluyor pilavınız arkadaşlar. Et suyu olmadığında ben tereyağı kullanıyorum. Pirincimizi de ilave ettik. İyice kavuruyorum ben. Kavurduğun zaman hem tane tane duruyor hem güzel duruyor pilav.
Daha sonra üzerine su ilave ettim arkadaşlar. Ben normalde bir su bardağı pirince 1,5 su bardağı su koyuyorum. Normalde 3 su bardağı koydum ama 3 su bardağından yarım bir 3,5 su bardağından biraz daha fazla koyuyorum. Pilavımızı da ocağa koyduk. Kapağını kapattık. O pişene kadar bir taraftan unumuzu koyduk. Üzerine şimdi hamurumuzu dökeceğiz. Hamurumu ikiye bölüyorum arkadaşlar. İki tane pide çıkıyor. Bu şeyden, malzemeden.
Tepsimizin içine yağlı kağıda birer tepsinin içine alıyoruz. Altını unlayıp arkadaşlar. Kepek varsa altına kepek koyuyoruz. Yoksa un koyuyoruz. Biraz üzerine çöküp üzerini kapatıp bir 20 dakika kadar da bunu bekleteceğiz arkadaşlar. Kenarda. Şimdi bir taraftan kompostomuza bakıyoruz arkadaşlar. Eriğin rengi iyice çıkana kadar kaynatıyoruz. Evet, fırında patatesimizi de çıkardık. Gayet güzel kızarmış. Şimdi bu beyaz buğdayımız da haşlandı. Bir miktar göz kararı yoğurt koyuyorsunuz. Üzerine bir yumurta kırdım arkadaşlar. 2 kaşık un koydum. Çok hafif de sıvı yağ koyuyorum. Hiç su koymadan ocağa koyuyorum. Yoğurdunuz isterse ekşi olsun. Ekşi olsa bile kesinlikle şey olmuyor. Ekşi olmuyor bu şekilde. İyice ocağa koyduktan sonra karıştırıyorsunuz bu şekilde. Kaynamaya düşünce suyu ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar onunla karıştırıyorsunuz. Zaten bir yumurta koyduğunuzda kesilmiyor kesinlikle. Tuzu kaynayana kadar koymayacaksınız arkadaşlar kesinlikle içine. Kaynamaya düşünce koyacaksınız. Yoksa çorbamız kesilir.
Evet, suyumuzu da koyduk. Şimdi bir miktar yoğurdumuzu aldık. Üzerine bir yumurta kırdık. Normalde yumurta kırıyoruz pidenin üstüne ama ben yoğurt da ilave ettim arkadaşlar. Bir de onu deneyeyim dedim. Hamurumuz da biraz mayalanmış, kabarmış arkadaşlar. Üzerine yumurta da yoğurtla yaptığımız karışımı sürdüm. İkisinin üzerine de. Daha sonra şeklini verdim. Üzerine susamlarını da döküyorsunuz. Çörek otu, susam isteğe bağlı. Şeklini de verdikten sonra fırına sürüyorsunuz.
Kemalpaşa tatlısı yapalım dedik arkadaşlar. 2 su bardağı, 2,5 su bardağı şeker koydum. Yine aynı şekilde o kadar da suyunu koydum. Biraz da limon sıkıp ocağa attım. Şerbetimiz biraz kaynayınca, bir iki tıklayınca arkadaşlar içine Kemalpaşa'yı döktüm. Onunla birlikte bir 5-10 dakika kaynattım, karıştırıp ağzını kapatıp altını kapattım. Daha sonra da bir servis tabağına döktüm arkadaşlar. Bir taraftan da tereyağı, biraz sıvı yağ, nanemizi koydum. Çorbamın üst üzerine iyice kızarana kadar, yağ kızarana kadar bekledim. Çorbamın üzerine servisi yaptım, döktüm arkadaşlar. Evet, menümüz de hazır.